Boş yerler vardır. Alabiliriz efendim sizler de buraya. Ayakta kalmayınız lütfen.
Gomez'le ilgili bunlar tabii aslında bilinen şeyler. Gomez'le ilgili Gomez'in kontratında opsiyonu kullanma hakkı futbolcuya aitti. Futbolcu da bu hakkını kullanmadı. Futbolcu o formayı giydiği müddetçe Beşiktaşlıdır, benim için kıymetlidir. O opsiyonu kullanmayıp sırtından çıkardıktan sonra benim için bir anlam ifade etmez. Tekrar giyerse başımın üstünde yeri var. Ama şu anda opsiyonu biz kullanmadık gibi bir algı yaratılıyor. Öyle bir atlama yok. Gomez'in gidişindeki kontratta haklar ve hukuklar, opsiyonlar kendine aitti. Biz de kullanacağını ümit ediyorduk. Kullanmasını arzu ettik. Ama maalesef opsiyonu kullanmadı. Onun dışında bir davadan bahsettiniz. Biliyorsunuz bu Fulya ile ilgili, bir İbra ile ilgili. Onunla ilgili ben sizinle görüşmeyi çok arzu ettim. Fakat buluşamadık sizinle Hüseyin Bey. Siz kulübe de davet edildiniz. Herhalde vaktiniz yoktu, gelemediniz. Her neyse. Ama şunu da ifade etmek istiyorum ki bu davanın içeriğinde Beşiktaş'ın Fulya tesislerinde zararları olup olmadığı konusunda mahkeme düzgün bir yargılama yapmadan, bilirkişiye bile danışmadan bir ifade olduğunu siz okudunuz mu? Yani Beşiktaş'ın zararı yoktur diye bir ifade okudunuz mu mahkemenin kararında? Evet. Şimdi bakın sizin mahkeme kararınızın altında gözden kaçmış olabilir. Tekrar hatırlatıyorum. Beşiktaş'ın Fulya'da zararı yoktur diye bir karar çıkmış mahkemeden. Ben bunu temyiz etmezsem ben bu zararın olmadığını kabullenmiş olurum. Dolayısıyla ben zarar olduğunu iddia eden bir kişi olarak, yöneticiler olarak, yönetici arkadaşlar olarak biz o davaya her halükarda temyize gitmek zorundaydık. Bir de diğer bakış açısını kendi fikrimce söylüyorum. Herkes farklı düşünebilir. Biz Beşiktaşlıyız. Biz adalet ve vicdandan yanayız. Eğer adalet bir temyiz, bir üst mahkeme varsa, bahsi geçen kişi veya kişiler, kardeşim benim yargılama hakkımı neden elimden aldınız derseler, bu bize yakışır mı? Bırakın eğer haklıysak zaten temyiz mahkemesinde üstte de zaten o karar çıkacaktır. Tebessüm ediyorsunuz. Ben de tebessüm ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Boş yerler vardır. Alabiliriz efendim sizler.
Beşiktaş Kulübü dünyanın bir numaralı denetleme şirketi tarafından denetlenmektedir. Ve bu bağımsız denetim şirketi hazırlamış olduğu denetleme raporuna ne Beşiktaş Kulübü'nün herhangi bir yönetim kurulu üyesinin, ne başkanının, ne denetleme kurulu veya divan kurulu üyelerimizden hiçbirinin müdahil olması mümkün değildir.
Buna ilave olarak yine bu bağımsız denetleme şirketi içerisinde bu rapor son haline gelene kadar 7 ayrı bağımsız kişinin onayından ve birbirleriyle sorumluluk anlamında alakası olmayan kişilerin onayından geçiyor. Dün itibariyle bu bayram tatili dolayısıyla biz bu raporun son halini almak istedik. Öyle de bir hedefimiz vardı. Fakat maalesef bu biraz evvel arz ettiğim 7 ayrı kişinin onayının tamamlanması gecikti maalesef. Tatiller dolayısıyla vesaire. Takip eden pazartesi günü veya salı günü bu rapor tamamlanacak ve tarafımıza tevdi edilecektir. Ben şahsen rakamların ne olduğunu biliyorum ancak takdir edersiniz ki SPK mevzuatı gereği bunu açıklamaya mezun değilim. Hiçbirimiz mezun değiliz. O bakımdan bir iki gün daha denetleme kurulumuzun tabii aynı şekilde kendileri de rakamlara sahiptirler. Fakat o rapor onaylanmadan kamuoyuna bir açıklama yapmanın kanunen mümkün olmadığını bilgilerinize arz etmek istiyorum. 2012 Mart ayında bir yıllık kulüp faaliyetlerinin dip yekünü, faaliyet gelirleri ve faaliyet giderleri olarak baktığımızda 61 milyon dolarlık negatif bakiye görüyor idik. Her yıl kulüp böyle devam ederse yaklaşık 60-61 milyon dolarlık bir faaliyet zararından bahsediyor olacak bugün de dahi. Fakat stadyum bitmesinden sonra artık 31 Mayıs 2016 itibariyle sonuçlara baktığımız zaman hiçbir yatırım yapmazsanız, hiçbir yenilik yapmazsanız 58 milyon dolarlık bir futbol transfer bütçeniz, toplam bütçeniz vergi dahil değiştirmezseniz kulüp 26 milyon dolarlık bir pozitif bakiyeye dönmüş vaziyettedir. Tabii bir borç söz konusu, kabul ediyorum. Akşamdan sabaha da değişmesi hiçbirimiz için mümkün değil. Sizlerin işyerlerinizde de böyle. İştigal konunuzla da alakalı olarak da aynı şekilde böyledir eminim. Kulüp için de böyle. Dolayısıyla kulüp iyileşme trendine tabii ki girecektir. Yavaş yavaş. Bunu da ben dikkatlerinize sunmak istiyorum. Üçüncü bir nokta, faaliyet anlamında 31 Mayıs 2017 itibariyle lütfen bu noktalara dikkat buyurunuz. Bizim hedeflerimizdir bunlar. 31 Mayıs 2017 itibariyle kulübün şu andaki bilanço zararı 10 milyon euro ve altına inecektir. Yine bir tarih vermem gerekirse 31 Mayıs 2018 itibariyle kulübün zararı sıfırlanacaktır. Bizim hedefimiz budur. Böyle ilerlemek zorundayız. Bütçe disiplini ve akılcı mali politikaları izlemek zorundayız. Ve biraz evvel ifade ettiğim gibi 31 Mayıs 2018 itibariyle kulüpte zarar sıfırlanacaktır ve inşallah ondan sonraki dönemlerde kar açıklama durumu söz konusu olacaktır. Son olarak dördüncü nokta, şu anda kulübün üzerinde yaklaşık 95-100 milyon TL'lik bir faiz yükü söz konusu yıllık. Bu 95 milyon TL'lik faiz yükü de uygulayacağımız mali politikalarla, stadyumun inşaatının bitmesiyle ve yeni politikalarla 45-47 milyon TL'ye indirilecektir. Tabii bu yıl itibariyle ayda 3,5-4 milyon TL'ye tekabül edecektir nakit girişi olarak. Ve biraz evvel arz ettiğim gibi 31 Mayıs 2018 itibariyle kulüp zararı sıfırlanacaktır. Bilgilerinize sunarım, saygılar sunarım.